Merhaba arkadaşlar, bugün şimdi Yiğit ve aç bakalım Yiğit ne çıkacak.
Şarjım bitiyormuş.
Bas. Ve arkadaşlar ne çıkıyor bakıyoruz.
Büyülü okçu bence iyi.
Büyülü okçu çok iyi.
Bence çok iyi. Oh, en azından lav tası falan çıkmadı ya.
Ben de maçtayım. Lav tosunu sevmiyor çocuk.
<laughs> Lav tası çıkmadı en azından. Neyi çıkaracağım ki ben bunu sokup?
<laughs> Neyi çıkaracağım? Büyücü.
Bence de büyücü. Ve
Arkadaşlar şimdi benim maçıma bakıyoruz. Yiğit'le maça girdi. Bana büyülü okçu hala. Üçüncü ligdeyim, hala bana büyülü okçu çıkmadı.
<laughs> bana büyülü okçu var.
Büyülü okçu.
<laughs> Büyülü okçu anneciğim.
<laughs> Büyülü okçu. <laughs> Çok iyi. Bülükçü de bence iyiymiş ya. Aa Yiğit, büyülü okçunun lakabını bulduk. Bülükçü.
Dondurma.
Dondurma yiyeceğim ben. <laughs>
Anne sana artık bundan sonra bir şey demiyoruz. Cupcake.
Çok iyi atmadım mı?
Oh no.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şu koç bincisine sinir oluyor musunuz ya? O domuz binicisi gibi vuruyor. Hiçbir fark yok.
Burada.
O zaman domuz bincisinin de efsanevi olsaydı.
Oğlum büyülü okçu çok iyi.
Yiğit kaçıncı maç yenildim, haberin var mı?
Kaç? Abi sen oynamayı bilmiyorsun.
Arkadaşlar bana laf etti, ben kapatıyorum. Yiğit bay bay de.
Ama ya ben büyülü okçu beklemiyordum ya.
Arkadaşlar Yiğit bir daha bay bay der misin?
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.